Hoş geldiniz. Deniz Akademi'den hepinize kocaman bir merhaba. Yine yeni bir İngilizce videosuyla beraberiz. Ben Çilem Akar. Yıllardır YouTube'da İngilizce öğrenmek üzerine içerikler üretiyorum ve Deniz Akademi'de bir süredir İngilizce videoları yapıyoruz. Bugün de İngilizce'deki deyimler konulu yeni bir video yapacağız. Yabancı bir dilin deyimlerini öğrenmek hem konuşurken sizin için daha kolaylık sağlaması açısından, hem insanları anlamanız açısından, hem de bu dili konuşan insanların kültürünü daha iyi anlamak açısından çok çok faydalı oluyorlar. Öğrenmesini de ben şahsen çok eğlenceli buluyorum ve bu konuda konuşmasını da çok eğlenceli buluyorum. O yüzden bugün sizinle tam 20 tane İngilizce deyim öğreneceğiz ve bu deyimler gerçekten ciddi anlamda çok fazla kullanılan deyimler olacak. Yani eğer bunlardan birkaç tane bile öğrenseniz şu anda mutlaka karşınıza çıkacak garantisini verebilirim ve siz de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çünkü günlük hayatta bu deyimleri inanılmaz fazla kullanıyorlar arkadaşlar. Hem de enteresan olur diye düşündüm. Biraz daha dünyaya, hayata onların gözünden bakmış oluruz. Yani bu dili konuşan insanların gözünden. Sonuçta bu dili öğrenmeye çalışıyoruz. Ve kültür, ülkeler, bu dili konuşan insanlar dili öğrenmekte çok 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 önemli faktörler. Bunu zaten her zaman söylüyorum. İsterseniz daha fazla uzatmayalım, başlayalım ve 20 tane deyimi beraber öğrenelim. Hazır mıyız? Let's go! Birinci deyimimiz get over something. Get over something arkadaşlar bir şeyin üstesinden gelmek demek. Ya da birinin üstesinden gelmek. Yani birisiyle ayrıldınız diyelim ve onu unutabildiniz. O zaman diyorsunuz ki I got over him ya da I got over her. Ya da arkadaşınıza yine tavsiye verirken you need to get over her. Yani onu unutman lazım o kişi her kimse. Ya da I got over it dediğim zaman bir olayı unuttum. Artık o olayı düşünmüyorum. Çok önemli değil benim için demek oluyor. I got over it. Gördüğünüz gibi çok önemli bir deyim. Bunun dışında spice things up. Spice things up. Bir şeylere renk katmak anlamına geliyor, tamam mı? Biz mesela sürekli evde yemek yiyoruz diyelim. Diyebiliriz ki hadi biraz renk katalım, restorana gidelim. Let's spice things up a little and go to a restaurant. Why not? Hadi birazcık renk katalım ve restorana gidelim. Let's spice things up. Let's spice things up. Hadi işleri biraz renk katalım. Break the ice. Break the ice. Arkadaşlar tam anlamı buzu kırmak ama deyimsel anlamı ortamı yumuşatmak. Mesela he made a joke to break the ice. Ortamı yumuşatmak için bir şaka patlattı. Neden olmasın? Go with the flow. Bunu çok seviyorum arkadaşlar. Just go with the flow. Yani akışına bırak. Bir şeyleri kontrol etmeye çalışma. Just go with the flow. Trust the process. Trust the process deyim değil de bu benim her zaman söylediğim bir şey arkadaşlar. Evimde çerçevesi bile var kocaman. Trust the process. Madem deyimlerden konuşuyoruz, hayattan konuşmamak olmaz biliyorsunuz.
Hang in there. Hang in there. Ben bunu çok fazla kullanıyorum şahsen kendim. Dayan, orada kal, merak etme. Hani birisi mesela atıyorum zor bir durumdan geçiyor diyelim ya da çok çalışıyor falan. Ben bu kişiye şey diyebilirim. Hang in there. Yani yaparsın sen bunu. Dayan anlamında. Speak of the devil. Speak of the devil. Bu şey anlamına geliyor arkadaşlar. İyi insan lafının üstüne gelir ya da iten çomağı <laughs> hazırla diyebilir miyiz bilmiyorum ama artık siz hangisini demek isterseniz. Birisi hakkında konuşurken çıkıp gelmesi ya da araması vesaire speak of the devil deniyor bu durumda. Twist my arm. İkna olmak, ikna etmek anlamına geliyor. Mesela I didn't wanna go to the party. Partiye gitmek istemedim. But she twisted my arm. Ama o benim kolumu çevirdi. Twist somebody's arm, hani kolunu çevirmek anlamına geliyor ama İngilizce'de bu ikna etmek, ikna olmak anlamında kullanılıyor. Get something out of your system. Get something out of your system. Bir şeyi sisteminden atmak. Yani bir şey yapmayı çok istiyorsun. Bir şey aklına takıldı kaldı. Hani at bunu içinden artık. Yap, gitsin. Get something out of your system. Arkadaşın mesela anlatıyor, anlatıyor. Mesaj atsam mı atmasam mı? Get it out of your system. Ona direkt get it out of your system diyebilirsiniz. Yani git at, mesaj mı atıyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Ya, get it out of your system. <laughs> Get out of hand. Bu arkadaşlar get out of control anlamına geliyor. Yani bir şeylerin kontrolden çıkması. Things got out of hand. Yani işler çığırından çıktı anlamında arkadaşlar. <laughs> Things got out of hand. Diğer biri de it's not rocket science. It's not rocket science. Arkadaşlar, roket bilimi çok zor olduğu için bir şey hakkında konuşurken o şeyin çok da zor olmadığını vurgulamak istiyorsak bunu söylüyoruz. Yani it's not rocket science. Hani bunu halledebilirsin. Roket bilimiyle uğraşmıyorsun hani. O kadar da zor bir şey değil. O kadar da zor bir şey değil anlamına geliyor. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım var, roket bilimci. Bu deyim üzerinden sürekli şaka yapıyoruz ona. Şimdi roket bilimiyle uğraşıyor ya. It's not rocket science falan diye böyle dalga geçiyoruz. O da it's rocket science diye bizimle geri dalga geçiyor. O da ayrı bir mesele. Roket bilimiyle uğraşıyorsa zeki bir insan olsa gerek zaten. There are other fish in the sea. Bu arkadaşlar çok umut verici <laughs> bir deyim. Bir fırsatı kaçırdıysanız ya da bir kişiyi hayatınızdan yine kaçırdıysanız, çıktıysa her zaman deriz ki there are a lot of fish in the sea ya da there are tons of fish in the sea. Yani denizde çok balık var. Bir tanesi gider, diğeri gelir. Üzülme. Kaçır fırsatı, kaçır insanları. Biri gider, biri gelir. Aynen öyle. We'll cross that bridge when we come to it. Yani o meseleyi zamanı gelince çözeceğiz. O köprüyü oraya gelince geçeceğiz. Sakin ol, acele etme. We'll cross that bridge when we come to it. Look before you leap.
Look before you leap. Yani bir şeyi, bir riski almadan önce önce bir kontrol et. Tamam mı? Gözün kapalı risk alma anlamına geliyor. İşleri öncelikle bir kontrol et, ondan sonra adım at anlamına gelen bir deyim. Make a long story short. Uzun lafın kısası anlamına geliyor arkadaşlar. Bir şey anlattınız, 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 diyebilirsiniz ki long story short, d d d d d kısa hali. Long story short, uzun lafın kısası. Bunun dışında so far so good var. So far so good. Yani şu ana kadar iyi. Şu noktaya kadar kötü değil, iyi anlamına geliyor. Mesela how is the project going? So far so good. Not bad. Gibi. Yani proje nasıl gidiyor? Şu ana kadar iyi. Şu ana kadar bir sıkıntı yok anlamında. So far so good. Get your act together. Bunu birinin çıkıp bana söylemesi gerekiyordu. Get your act together. Yani kendine gel, kendini topla, doğru düzgün çalış anlamına geliyor arkadaşlar. Organize ol. Get your act together. Organize ol, düzenli ol, düzgün çalış anlamına geliyor. You can't have your cake and eat it too. You can't have your cake and eat it too. Şimdi <laughs> bu arkadaşlar ne bu şey herhalde ne şiş yansın ne kebap Türkçesi. Her şeye aynı anda sahip olamazsın. Ya şiş yanacak ya kebap yanacak. Şu an uydurmuş olabilirim, her neyse. Hem kekini alıp hem de onu yiyemezsin. Tamam mı? İkisini aynı anda yapamazsın. Her şeye aynı anda sahip olamazsın. You can't have your cake and eat it too. Time flies when you're having fun. Time flies when you're having fun. Eğleniyorsan eğer, bir şeyden keyif alıyorsan zaman uçup gider anlamına geliyor arkadaşlar. Time flies zaten çok fazla kullanılan bir deyim ve ben bu deyimi çok seviyorum. Biraz da üzücü ama çok tatlı. Time flies when you're having fun. Şimdi geldik wrap your head around something. Ben bunu o kadar çok duydum ki ve ben bunu bayağı geç öğrendim arkadaşlar ama çok fazla kullanılıyor. Bir şeyi tam olarak kavrayabilmek anlamına geliyor, tamam mı? Mesela şöyle bir örnek vereceğim. I can't wrap my head around it. Yani ben bu meseleyi tam olarak anlayamadım. Tam olarak aklıma yatmadı. I can't wrap my head around it. Ya da I'm trying to wrap my head around it. Yani anlamaya çalışıyorum bu meseleyi anlamına geliyor. Wrap your head around something. Ve bu tatlı deyimle bitirmek istiyorum arkadaşlar bu videoyu. Every cloud has a silver lining. Every cloud has a silver lining. Every cloud has a silver lining. Yani her negatif durumda bir pozitiflik vardır. Her zaman o pozitif tarafı görmeye çalış. Tabii ki negatiflikleri de Tabii ki negatifliği de yaşamamız lazım arkadaşlar. Sinirleniyorsak o siniri yaşamamız lazım. Üzülüyorsak o üzüntüyü yaşamamız lazım. Bu duygular yaşamadan uçup gitmiyor maalesef. Ama yine de her negatifliğin içinde bir pozitiflik vardır. Bunu unutmayalım. Yani her şeyde de bir hayır vardır. Evet, çok klişe, çok eski bir laf. Her şeyde bir hayır var. Ama öyle. Ama öyle, merak etmeyin. Böyle pozitif bir mesajla videoyu bitirmek istedim. Deniz Akademi'de bu haftaki İngilizce videomuz bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım faydalı olmuştur sizin için. Daha önce de burada dediğim gibi İngilizce videoları yapmıştık. Eğer görmediyseniz mutlaka gidip kontrol edin. Akıcı İngilizce için ipuçları verdim. Toplantı, iş İngilizcesi hepsini yaptık. Kanalı kontrol etmeyi unutmayın ve ayrıca bundan sonra gelecek olan İngilizce videolarını da kaçırmak istemiyorsanız Deniz Akademi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da eğer beğendiyseniz like atıp yorum atmayı da unutmayın. Çünkü bütün yorumlarınızı ben okuyorum. Aynı zamanda gelecek videoları da yorumlarınız etrafında düzenlemeye çalışıyorum. O yüzden bekliyorum hepinize. Kendinize çok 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 iyi bakın. Mua! Öpüyorum ve unutmayın ki every cloud has a silver lining. Tamam mı canlarım? Öyle yani. Bay bay. <laughs> Görüşürüz.